Malezya'nın ikinci günündeyiz. Hava harika. Yine inşaatımız. Otel burası çok büyük ve çok kalabalık. Yani ben anlamadım ya, yedi yirmi dört yani gelen giden bitmiyor ya. Aa, çok anormal. Şuraya bak. Karşıya geçiyoruz. Şu manzaraya bakar mısın? Harika. Ben de açıkçası bilmiyorum ne diyeceğimi de. Böyle insanlar nasıl konuşuyor böyle kamerayı açıp ya. <laughs> Çok zor. Baksana, önemli bir şey geçecek sanırım. Polis orada yolu kapattı. Hatta birine gel diyor. Bak. Orayı açtı yani. Normalde bunlara yanarken polis yolu açıyor. He, şu makam arabasıymış. Oh my god. Şu arabanın güzelliğine bak ya. Çeksem ayıp olur mu? Oh my god. Çok aşırı zengin de var. Çok aşırı fakir de var. Ama güzel. Herkes, her erkek bir araba sevdası var bence ya. Böyle arabaları severler. Saçlarım da bilmiyorum böyle yakışıyor mu da. Beni iki kez bu Amerika'da <laughs> aynasızlara benzetiyor. YouTube'da Amerika Aynasız diye bir kanal var ya. Ona benzetiyorlar. Benziyorum demek. Kameraya bakıp konuşmam lazım. Ben biraz klasik men adamıyım. Benim favorim ya. Böyle yüksek binalarda kesinlikle yaşayamam ben. Yani bana göre değil. Ben bu böyle bir insanım ya. Yeşil olacak abi, müstakil olacak. Mangalını yakacaksın. Keyif yapacaksın abi, keyif. Abi şu binalara bak. Abi şu şu. Bak şu binanın tam şurası böyle adam yazlık böyle şey yaparlar. Bahçe gibi ya. Ekstra üstü müstakil ev gibi. Bakar mısın? Ben böyle evlere bayılıyorum ya. Bak mesela öyle o yükseklikte yaşarım o binada. Çünkü müstakil yerim var.
Ya şunu bizim otele almıyorlar ya, yasak. Uçakları da almıyor. Kokuyormuş. Ama bence geçen dün, dün akşam içeceğini içtim. İçeceğinin içinde vardı. Güzeldi. Abi hatta millet yiyor ya. Kokusu şu an ya o kadar kötü gelmiyor, bilmiyorum. Bana kötü gelmiyor. Bir dakika geniş açıdan çekelim. Yani o kadar sıcak ki karşıdaki gelene bakar mısın? Yelliyor. Yelle babam yelle. Dünyada en çok sevdiğim iki ses var. <laughs> Birincisi para sayma, ikincisi su, üçüncüsünü söylemiyorum. Okey. Abi ben şu yeşillik hastasıyım ya. Oh, şu ağaca bakar mısın? Petronas ikiz kuleleri. O şu binaya baksana, ağaç ya da sarmaşık örtüler gibi olabilir. Of, çok sıcak. Star. Abi şu arabalarda niye Türkiye'de yok ya? Bunun Volkswagen'ini gördüm. Bu Toyota harika bir araba ya. Ben böyle geniş aile arabalarını seviyorum. Bak şu, şu binanın da hep böyle sarmaşıklı ve üstünü, tavanı da ekstra farklı bir şey yapılmış. Aa, Free. Ha, bunlar İtalyan. Ben de bu turistlerin arasına katıldım. Abi bu ne yükseklik ya.
Hmm, nereden karşıya geçiyoruz? Abi şehir şu şekilde. Şimdi Petronas Kulelerine geldim. Abi şu şemsiye şart ya. Çok sıcak. Hindistanlı, Pakistanlılar fazla. Ha. Şurası. Bora hocam bir Discord yayınında, yok YouTube'unda yani Discord'dan da yayınlıyor. Şirketin son parasıyla patron o kadar zeki ki. Yani ben her zaman diyorum herkes patron olamaz, herkes işveren olamaz, herkes esnaf da olamaz. Birincisi vizyon da lazım, bilgi de lazım, tecrübe de lazım. Adam son parasıyla bütün şirketin en iyi kafa adamlarını son paralarıyla Paris'e getiriyor. Hatta bir otel ismi söyledi, unuttum da. Otelin altında böyle çok lüks bir havuzlu, masaj salonlu, millet üç gün çok iyi vakit geçiriyor. Şu an e, bunu anlatmamın sebebi şu. Hani adam diyor ki ya paranın sana ne hissettirdiğini bilmen lazım. Yani para e, mutluluk verir mi? Bence belli noktalarda verir ya. Finansman özgürlüğü olduktan sonra bu şekilde daha daha rahat gezebilirsin. Şu anda ben de son paralarımı yiyorum. İnşallah ben de çok büyük bir zengin olacağım. Ya büyük zenginden kastım ya fazla bir beklentim yok ya. Sağlığım olsun ya. Sağlık bence en önemli şeylerden bir tanesi. Sağlık olduğu zaman her şey olur. Evet, paradan söz etmişken yani şu araba da mesela araba bence. Şu araba da araba. Yani ikisi işini gördükten sonra şahsen ben o yani şimdi şey gibi oldu. Bir tane ismini unuttum. YouTuber'da hani o Mercedes'i alma, bir kahve içme, e, yatırım yap vesaire de yani gezmek lazım ya. Bence gezmek en büyük özgürlük. Bence parayı şey yapmamak lazım da. E, belli noktalara harcamak lazım. Ben şahsen yüzde yüz geziye harcıyorum. Ben öyle lüks harcamıyorum. Sonuçta ben de normal sizin gibi insanım yani. Ben o kadar durumum yok.
Onun için ne olursa olsun bence gezin ya. Ben mesela havaalanında olduğum zaman, yani İstanbul Havaalanı'nda kendimi yani farklı hissediyorum. Ben gezmeyi seviyorum. Yani Türkiye çok stresli, kaos, yani kaostan kastım şey değil. Yani yani insanlar da çok saygısız, kavga, gürültü. Yani bu olmaması lazım ya. Saygı olması lazım ya. Ne olursa olsun ben en çok gördüğüm noktalardan bir tanesi saygı ya. Saygı çok önemli. Sevgi önemli yani. Bilmiyorum da bu şekilde. Bugün çok konuştum. Bayağı konuşmayı öğrendim. Şurada da şöyle seyyar fotoğrafçılar var. Tam burada milleti fotoğrafını çekiyor para karşılığında. Güzel bir poz oluyor, anı oluyor. Ben zaten YouTube'a anı çekiyorum. Şu binanın ayrı bir güzelliği var ya. Böyle ağaç, ağaçları seviyorum ben ya. Şu bina böyle düşünsene. Bir alttaki ağaçlar bayağı yükselmiş. Yani bu bence bir on yıla bayağı bir güzel bir görsel sağlar diye düşünüyorum. Sokaklar temiz ama kimse böyle yere çöp möp atmıyor. Ee, temiz. Yani gerçekten bizim ülkede böyle olmalı ya. Ben bilmiyorum da şimdi ülkemi çok seviyorum. Siyasi görüşüm de yok. Bana ne anasını satayım. Sadece kızdığım nokta şu. Lan bunlar kimse görmüyor mu? Böyle bir yaşam var, böyle bir hayat var. Çarkatın yanında. Bir çok sıcak. Bir de kapalı alana ya da taksiye binince de çok soğuk. Klimayı açmışlar son, sonuna kadar. Abi hasta olacağım lan. Hasta olursam kim bakacak bana mesela? En çok korktuğum da hasta olmak. Bir kez Güney Kore'de hasta oldum. Yani soğuk algınlığıydı. Biraz soğuk kışken gitmiştim. Hastalandım. Biletimi daha erkene çektim. Spor yapıyorum. Grip vesaire çok şükür şeytan kulağına. Hiç hasta olmuyorum yani öyle kolay kolay. Onun için spor şart. Ege Fitness'e selamlar. Onun sayesinde spora başladım. Bence YouTube'un şey, YouTube'un çok artısı var ya.
Yani ben açıkçası finans kanalı çekmek isterdim ya. Yani gezi ekstra çok heyecan veriyor ama ekstradan finans ya. Yapabilir miyim bilmiyorum. Benim uzmanlık alanım değil ama az çok takip ettiğim şeyler var, kanallar var. Onun onunla ilgili çekmek isterdim yani. İnsanlara bir şey katmak isterdim. Şeriatla, şeriatla yönetiliyor. Sese bak. Of. Of. Ya bizde kaç tane yaşlı emekli amcalar abi böyle geziyor. Yani adam ölmeyi bekliyor lan bizdeki anası. Ben çıkıyorum. Şu A V M'nin içine girin bakayım ne varmış. Şimdi burası çok sıcak. Orası da çok soğuk. Hasta olmama şansı sıfır. Ya da bunlar olmuyor anasını satayım. Biz hassasız ya da onlar iyi ya da biz kötüyüz. Yani ben şahsen hasta olacak gibi hissediyorum. Ya da biz öyle yetiştirilmişiz. Yani anam sağ olsun. Annem de çok şeydir. Yani kadın hemen böyle terleyince hemen kendine fön çeker. Hemen arkasına işte havlu mavlu koyar, terini çeksin diye hasta olmuyor. Ya abi böyle yetişmişiz. Geçen ben ya bu yanlışım olmasın Danimarka'da mı bir yerde millet çocuk dışarıda kar kış, tabii çocuk kıyafeti ona göre ama dışarıya bırakıyorlar. Ekstra da telefonda e, termometre göstergesi var. Çocuğun soğukluğunu oradan işte vesaire öğren. Ama gerçekten bence öyle bir şey var. Ya abi bizim orada mesela bazı ailenin çocukları var abi. Çıplak geziyor lan kışın. Bu çocuk hasta olmuyor, bizim bizimkiler her gün hasta. Bence öyle bir şey var. Yüzde yüz.